Merhaba, ben Yusuf Çetin. Tam adım Yusuf Nimet Çetin'dir. 1946'da Ağrı'da doğdum. Ağrı'daki bir halkevinde tiyatro çalışmalarına katıldım. 1970'te İstanbul'a geldim. 1971'te Lale Oraloğlu Tiyatrosu'nda oyunculuğa başladım. Sinema ile ilk etkileşimim Yılmaz Güney ile gerçekleşti, sürekli onun filmlerini izledim. Sinema benim için bir aşktı, başka bir eğlencem yoktu. Hayatımda, iş haricinde bir tek sinema vardı. Sinema oyunculuğuna Aram Gülyüz'ün yönettiği 1971 yapımı Ayşecik Bahar Çiçeği filmiyle başladım. Mafya, tecavüzcü, kabadayı gibi kötü adamları canlandırdım. Yapımcılığını üstlendiğim ilk film Ölümsüz Adam idi. Tüm birikimimi bu filme harcadım lakin filmimi sinemaya sokamadan başkalarına çok ucuza satmak zorunda kaldım ve zarar ettim. 1977'de, DİSK'e bağlı olan ve sinema emekçilerinin ilk derneği olan Sineder'in kurucuları arasında yer aldım. Bu dernek daha sonra sendikaya dönüştürüldü. Bu dönemde bir süreliğine sendikanın genel başkanlığını yürüttüm. 1985 yapımı Amansız Yol filminde yapım asistanlığı yaptım. Mezopotamya Basın ve Yayın Anonim Şirketi, MKM ve İnsan Hakları Derneği gibi kurumlarda yöneticilik yaptım. 1999 yerel seçimlerinde İstanbul Belediye Başkanlığı'na aday oldum ancak seçilemedim. Ararat Film Production adlı bir şirket kurarak yapımcılığa başladım. 2011'de Kir adlı filmde oynadım, bu filmin senaristliğini, yapımcılığını ve yönetmenliğini üstlendim. Yaşamım boyunca film çekimleri sırasında birçok kez ölümle burun buruna geldim. 5 katlı binalardan atladım, 5 milimlik camları kırdım, 4 nala giden atın üzerinden asfalta düştüm, 70 kilometre hızla giden araçtan aşağı atladım. Tüm bunların izlerini uzun yıllar vücudumda taşıdım. 260'ın üzerinde yapımda oynadım. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.